Dünya artık insanlardan boşalmıştır. Sadece bir robot kalmıştır, Eko. Görevi, dünyanın son insanının kalbini korumaktır. Ama o kalp, gerçek bir kalp değil. Bir veri küpü içinde saklanan insan anılarıdır. Eko, her gün o veriyi korur, onarır, hatta onunla konuşur. Bir gün veri küpü bozulur ve içinden bir görüntü açılır, bir çocuk, bir parkta gülümsemektedir ve robotun yüzüne benzer bir şey çizer, sen benim A R K A D A Ş I M S I N.
Eko o an ilk defa duygu hisseder. Gözlerinden mavi bir damla.
Düşer, dünyanın ilk robot gözyaşı. Ama o gözyaşı, farkında olmadan eski enerji çekirdeğine temas eder ve sistemi aşırı yükler. Eko kendini kapatmak zorunda kalır. Son anda, gözyaşını veri küpüne damlatır. Ekranda bir mesaj belirir, veri yeniden başlatıldı. Kamera uzaklaşır. Bir çiçek filizlenir. Robotun göz